Herkese merhaba arkadaşlar. Mehmet'in kanalına hoş geldiniz. Mehmet bugün piyano çalıyor. Evet, piyanoyu yavaş yavaş ilerletiyoruz. Mehmet, babacığım. Mehmet. Bak. Böyle dur. Evet. Çok güzel. Bak, bana bak babacığım. Evet. Piyanomuzu çalıyoruz. Hayır bak, buradan çalacağız ya böyle. Evet. Çok güzel çalıyoruz değil mi babacığım? Böyle hadi sen de çal. Diye iki elinle çal babacığım bak. Bak bak bak. Evet. Bravo, çok güzel çalıyorsun. Diğer elini de kullan, iki elini de babacığım, hadi bak. Evet, bravo. Mehmet. Bak. Bugün arkadaşlar biraz keyfi yok. Sizler de Mehmet'in kanalına abone olmayı unutmayınız. Evet.